Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. 1 numarada Akbalık bir boy sonra koşuya başladı. Koşunun liderliğini 7 numarada Son Nisan ablası aldı. Yarım boy farklı öne geçti bu safkan. Bariyer dibinde 5 numarada Küçük Tektek'in ikincilikte, dışlarında 2 numarada Cibar Bey var. 2 boy kadar geride 8 numarada Mersin Güzeli, onun dışında 9 numarada Şanlı Sabuha, daha sonra 1 numarada Akbalık, daha sonra 6 numarada Umudum Sunakkuş, 1,5 boy kadar geride 10 numarada Tutuş Yıldızı, son sırada 3 numarada Huysuz'un oğlu sırasıyla Safkanlar son 600'e ilerliyor. Dışarıdan yaptığı ataklarda 2 numarada Cibar Bey şimdi içerideki 5 numarada Küçük Tektek'ini yakaladı. Bu ikili ön plandaki safkanlar. Dışlarında 8 numarada Mersin Güzeli, en dışta 9 numarada Şanlı Sabuha var. Daha sonra 1 numarada Akbalık 5. ligde. Onun 3 boy kadar gerisinde 7 numarada Son Nisan ablası sırasıyla Safkanlar virajı dönüyor. 2 numarada Cibar Bey düzlüğe çıkılırken farkı 5 boy yaptı. İkincilikte 8 numarada Mersin Güzeli var. Mersin Güzeli'nin içinde 1 numarada Akbalık sırasıyla Safkanlar son 200'e yaklaşıyor. 2 numarada Cibar Bey yaklaşık 4 boy farkla liderliğini devam ettiriyor. Ekürüsü 1 numarada Akbalık ikincilikte farkı azaltmaya başladı ekürüsüyle son 100'e yaklaşılırken de 2 numarada Cibar Bey yaklaşık 3 boy farklı liderliğini sürdürüyor. 1 numarada Akbalık ikincilikte son 50'ye girildi. Yine 3 boy farkla 2 numarada Cibar Bey önde. Ekürüsü 1 numarada Akbalık ikincilikte. 2 numaralı Cibar Bey kazanıyor. Ekürüsü 1 numarada Akbalık ikinci. 3 numarada Huysuz'un oğlu üçüncü. 6 numarada Umudum Sunakkuş dördüncü. 8 numarada Mersin Güzeli de beşinci oldu. 2 numarada Cibar Bey İsa Akyavuz'la kazandı. 1 numarada Akbalık'la ekürüydü.